Tabii Türk kadınları için de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yeri çok ayrı. Bugün yirmi dokuz Ekim Kadınları Derneği tüm Türkiye'de müşterek basın açıklaması gerçekleştirdiler. Eskişehir Şubesi'nde de Şube Başkanı Sibel Erenoğlu Atatürk hakkındaki görüşlerini dernek olarak ifade etti. Özellikle yapılan basın açıklamasında Cumhuriyet'in kadınlara getirmiş olduğu kazanımların son yıllarda geri çekilmeye çalışıldığı kuşkusu ifade edildi.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının seksen yedinci yıl dönümünde açıklama yapan yirmi dokuz Ekim Kadınları Derneği Şube Başkanı Sibel Erenoğlu, Cumhuriyet kazanımlarının korunması gerektiğini vurguladı. Erenoğlu, Atatürk'ün önderliğinde kurulan Cumhuriyet'in kadınlara kazandırdığı hakların son yıllarda geriye çekilmeye çalışıldığını ifade etti.
Ulusal Kurtuluş Savaşımızın önderi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının seksen yedinci yıl dönümündeyiz. Ülkenin bağımsızlığı ve özgürlüğü için verilen mücadeleyi Cumhuriyet'in ilanı ile taçlandırmış olan kadrolar, halkın demokratik bir yaşam biçimine kavuşması amacıyla öncelikle çağdaş bir hukuk devletinin inşası için harekete geçtiler. Ard arda yürürlüğe konulan yasalar, özellikle halkın ülkemiz yönetimine katılmasını ve özgür iradesiyle kendi kendisini yönetebilmesini güvence altına almasını sağlamaya çalıştılar. Toplumun kadın erkek iki cinsin iradesiyle gelişebileceği inancıyla toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması için cesur adımlar atıldı. Hilafetin, şer'iye ve evkaf vekaletinin kaldırılması, eğitim ve öğretimin birleştirilmesi yasalarını içeren üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte kabul edilen üç devrim yasası, ardından da medeni yasa kabul edildi. Bu yasalar kadınları orta çağdan aydınlığa taşımakta önemli adımlar oldu.
Dernek üyeleri anma etkinliğinde Atatürk'ün sevdiği irmik helvasını konuklara ikram ederek Atatürk'ün sevdiği şarkıları hep bir ağızdan söyledi.